Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet 63 izleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Merak ediyorum. Ne oluyor? Aha. Silahla dövüyor üstüne. Aha, uçan geldi. Uçan bizi ateş etti, düştük. Kameraman örümcek tuvaletten kaçtı. Kaçamadı daha doğrusu. Aha, doktor tuvalet. Bu kim? Spiker bunun galiba. Geldi bıçladı onu. Aa, bu sefer de bizi kurtardı. Adamlar koskocaman tank yapmışlar. Evet, bir tane daha düşmanımız var gibi geldi. Aha, bir şey yok. Bir şeyler düşüyor. Bu kim? Bu kim? Pompaladı. Kim bu? Aa, Skibidi kameraman. Skibidi pompalı Skibidi neydi? Pompalı Skibidi pompalı. Yo, pompalı kameraman. Aa, iyileştirmişler pompalı kameramanı. Döv şunu, döv şunu. Aa. Dövdü. Wow, bu ne? Aa, bu öldü. Bunu kim öldürdü? Bunu da biri öldürdü. Titan kameramanı öldürdü onu da. Ve Titan spikeri. Bölüm çok... Allah dur. Vay be. Bölüm çok heyecanlıydı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay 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 bay.